Evet arkadaşlar, hepinize güneşli bir Bozüyük gününden merhaba. Umarım haliniz, vaktiniz, keyfiniz yerindedir, bir sıkıntınız yoktur. Bugün sizlerle ne yapacağız? Bugün yine Dio'dayız. Dio'ya bir modifikasyon yaptık. Birkaç gündür onu deniyordum. Sizlere baga işe yarar mı? Nasıl baga kullanmalıyız? Etkisi oluyor mu? Bunların cevabını vereceğim. Daha doğrusu vermeye çalışacağım çünkü konu hakkında çok bilgim yok. O zaman haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar, öncelikle bu baga zımbırtısı ne? Ona gelelim. Bu baga vitesli motorlarda nasıl hızı veya performansı değiştirmek için birkaç işlem uygulanıyorsa, yani dişli değişimi kastediyorum. Bu scooter tarzı motorlarda da baga değiştirerek oluyor bu işlem. Şimdi baga değişimi ne oluyor diye soracaksınız. Bu kayışı döndüren mekanizmanın misketleri oluyor. Bunlara baga diyorlar. Bir tane daha adı vardı ama şu an unuttum. Kusura bakmayın. Şimdi o bagaları ağırlığına veya hafifliğine göre sizin motorunuzun performansı, hızı değişiyor. Ya değişmiyor deseler bile değişiyor. Ben bizzat kendim test ettim. Şimdi ağır baga takarsanız sizin hızınız yükseliyor. Ama hızın yükselmesiyle birlikte motorun performansı, yani mesela Dio için konuşuyorum. Bayır performansı zaten kötü bir motorun daha da aşağı çekiyorsunuz. Hafif baga takarsanız da hız, top speed'iniz azalıyor. Fakat bayırlarda veya kalkışta motorunuzun performansı ciddi derecede artıyor. Şimdi biz Dio'ya ne yaptık ona gelelim. Biz Dio'ya hafif baga taktık. Çünkü Dio'nun kullananlar bilir, kullanmayanlar da bilir. Gerçekten bayır performansı çok kötü. Bayır performansı kötü olunca, özellikle yani kurye olduğumuz için yani bayırlara gidiyoruz ister istemez. O bayırlarda 20 ile 30'da çıkmak bize şu şekilde zarar uğratıyor. Vakit israfı.
Büyük bagayı takarak ne yaptık? Biz o vakit israfının önüne geçtik. Artık bayırlarda zorlanmıyorum. Ama her gülün bir dikeni vardır. Gülü seven dikenine de katlanır. Şimdi bu performans, bayır performansı bize maddi olarak pahalıya patladı. Yani nasıl oldu o iş? Şimdi biz bagayı değiştirdiğimizde motorun haliyle bir şey değiştiyse birkaç şeyi daha değişir. Benzin performansı çok arttı. Ya normalde ben motoru çok yoran, çok sıkan bir insan olmadığım için, uslu kullanıcı olduğum için ortalama 1.6, 1.7 o civarlarda yakıyor diyor. Yani zorladığında 2'ye kadar çıkıyor. Şu an normal rotarında kullandığında Dio'nun gerçekten yakıtı artıyor arkadaşlar. Ya bu aslında küçük bir artış ama ben sürekli bu motorun üstünde olduğum için, ya motor kaç? 2022 23 binde. Yani sürekli bu motorun üstünde olduğum için o ufak bir artış bize dağlar kadar oluyor. Çünkü damlaya damlaya göl olur muhabbeti. Onun için benzin sıkıntısı oluyor. Yani benzin arttı. Bir sıkıntı daha oldu. Motorun top speed'i de düştü. Ben normalde Dio ile düz yolda 110 civarına kadar çıktım. Bu Bozüyük çevre yolu var, bilirsiniz orayı. Orada yolu var, bilirsiniz orayı. Orada 110'a kadar çıktım. Ama şu an motor neden öyle oluyor hiçbir fikrim yok. 70'te direkt kesiciye giriyor. Ben 70'in 1 kilometre üstüne çıkamıyorum. Öyle bir sıkıntı oldu sadece. Ama bizim kullandığımız baga da ya böyle çok verimli bir baga değil yani. Orijinal bir baga değil. Gerçekten gidip para bayılıp aldığımız bir baga değil. Ne yapacağız? O bagayı biraz daha kaliteli bir bagayla değiştireceğiz. Tekrar bir deneyeceğiz bakalım. Ya verimi iyi olursa o şekilde devam ederiz. En kötü ne demişler? Düzeltemiyorsan eskisine çevir. Eskisine çeviririz. Olur biter. D-blok.
Evet arkadaşlar, şimdi bana sorarsanız bu baga konusunda ne yapmanız gerektiğini. Benim şahsi fikrim, ya orijinal bagasını bırakın üstünde, ya bayırları biraz yavaş çıkın. <clears throat> Ya da gerçekten kaliteli bir baga alıp onu takın motorunuza. Ya öbür türlü ya performans alıyorsunuz ama ben mesela şu an bunu sollamaktan çekiniyordum aslında bu bagayı takmadan önce. Çünkü motorun kalkışı gidişi çok kötüydü. Şu an çekinmiyorum çünkü gidiyor. Yani şehir içinde en azından araba sollatır size. Ama orijinal bir baga takmadığınızda yani dediğim gibi ya 70'ten yukarıya çıkmaz. 70 kilometre tabi misali bir rakam. Değişebilir onun kilometresi sizin motorunuza göre. Yani bir sıkıntı olur yani. Gerçekten orijinali takarsanız pek bir sorun yaşayacağınızı sanmıyorum. Ve normalde Dio'yu bilen bilir. Acayip sessiz bir makine normalde bu. Ama bagadan sonra ses arttı. Yani bu da sizi rahatsız etmeyecekse baganızı değiştirin. Ama bence orijinal olarak kalsın. Ben bu tarafa dönecektim. Bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Umarım sizin için verimli bir video olur. Umarım bu videodan faydalanırsanız. Sürçü lisan ettiysem affola.